altıncı sınıf fen bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav soruları. İlk sorumuz: bir öğrenci güneş sistemindeki gezegenleri P, R ve S harfleriyle göstermiş. Gezegenlerin güneşe olan uzaklıklar arasındaki ilişkimiz P küçüktür R, o da küçüktür S. Yani en uzak S'ymiş. P, güneşe en uzak olan iç gezegendir. Evet, güneşe en uzak dediği için Neptün. S, en büyük ikinci gezegen Satürn. Buna göre P, R ve S ile gösterilen gezegenin isimlerini yazalım arkadaşlar. Ortadaki R de Uranüs. İkinci soru, duran bir cisme aynı anda etki eden kuvvetlere ait büyüklük yön grafiği verilmiştir. Buna göre T cismini etki eden kuvvetleri aşağıdaki alana çizerek bileşke kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü bulalım. Her bir bölme bir Newton'dur. Burada kuzey yönünde arkadaşlar F bir ve F iki, F bir üç Newton, F iki beş Newton. Hemen şeklimizi buradan gösterdik. F bir üç, F iki beş. Batı yönünde F üç, F dört, doğu yönünde F beş, güney yönünde F altıyı çizdik. Buna göre arkadaşlar bileşke kuvvet dediği için buradaki e, kuzey yönümüz arkadaşlar, yani buradaki F bir ile F ikiyi toplayalım. Burası sekiz. Alt taraf F altıda sekiz. Buradaki kuzey ve güney iki tarafta sekiz olduğu için bunlar birbirini sıfırladı arkadaşlar. Geldik doğu batı. Burada batı yönünde arkadaşlar F üç ile F dördü topluyorum. Burası on bir Newton. Ee, diğeri F beşte kaç Newton'da arkadaşlar? iki Newton. on birden iki çıkarttık. dokuz Newton. dokuz Newton ne tarafa? Fazla olan taraf, yani batı yönüne dokuz Newton büyüklüğünde bir bileşkemiz oluştu. Üçüncü soru, aşağıdaki K, L ve M araçlarına ait yol zaman grafiği verilmiştir. Buna göre K, L ve M araçlarının süratlerini büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Burada aldıkları yol zaman, aldıkları yol hepsinin aynı ancak zaman farklı. Burada zamanı küçük olan K en küçük, sonra L ve sonra M olacak arkadaşlar. Zamanı en küçük olanın sürati en büyüktür. K, L ve M süre sıralaması. Çünkü aynı yolu daha kısa sürede alan hareketli daha süratlidir. Aynı yolu K aracı en kısa sürede, M aracı ise en uzun sürede almıştır.
Dördüncü soru. K ve K, L ve M maddelerinin hal değişimi geçirmeden önce ve geçirdikten sonraki tanecikler arasındaki boşluklarını burada grafikte göstermiş. Değişene bakalım arkadaşlar. K burada e, hal değişiminden sonra K'nın tanecikleri sayısı çok azalmış. L biraz azalmış. M de artmış. Buna göre hal değişiminde hangisi kesinlikle belirlenemez? Son durumda K maddesinin tanecikler arasında boşluk olmadığında katı hale geçmiştir. Bakın buradaki boşluk azalmış. Azaldığı için e, gazdan sıvıya, sıvıdan katı şeklinde bir geçişimiz var. En katı halinde tanecikler arası boşluk miktarı en azdır. K sıvı ise donmuş, gaz ise kırağılaşmış olabileceğinden hangi hal değişimini geçirdiği kesin olarak belirlenemez. L'de ise durumuna göre tanecikler arasında boşluk azalmış. Ancak bunun gaz halden sıvı hale geçtiği söylenebilir. Buradaki K'daki gibi e, sıfıra yakın en az olmadığı için bunu söyleyebiliriz. M'de ise tanecikler arasındaki boşluk artmış. Bu da M'nin sıvı halden gaz haline geçtiğini anlayabiliriz arkadaşlar. Beşinci soru. Bir etkinlikte tereyağı ile ilgili aşağıdaki durumlar verilmiştir. Birinci durum, bakın tereyağımız burada. İkinci durumda da bu tereyağının ısıtılıp eridiğini görüyorsunuz. Birinci ve ikinci durumdaki tereyağının tanecik yapısı nasıldır? Birinci durumda arkadaşlar katı madde olduğu için sıkıştırılamaz. İkincide ise titreşim hareketleri yaparlar. İkisinde de ortak olduğu için arkadaşlar katı ve sıvı. Birinci ve ikinci durumlardaki tereyağının tanecik yapısı ile ilgili farklı özelliklere bakalım. Bir de katı iken iki de sıvı hale geçmiştir. Sıvı hali katı halinden daha düzensizdir. Sıvı hali katı halinden daha hareketlidir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.